Merhaba canlar, Ceylin Akçalı YouTube kanalına hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz, sıhhatiniz yerindedir. Bugün bu videoda sizlerle daha önceki videolarıma yorum attığınız bir konudan bahsedeceğim. Bugünkü videomuzun konusu travma yaşayan bir kıza karşı yaklaşımınız nasıl olmalı, onu nasıl daha iyi anlayabilirsiniz ve size hayatını nasıl daha önemli bir yere koyabilir? Bundan bahsedeceğiz. Çünkü anladığım kadarıyla bir değil bayağı bir kişi bu konudan müzdarip gibi gözüküyor. Travma yaşadığı için benden uzaklaştı, ayrıldı diyenler var. O zaman çok uzatmadan videoya geçeceğim ama öncesinde kafuleri.com diye bir site kurdum arkadaşlar. Orada ilişki koçluğu ve yaşam koçluğu yapıyorum. İsterseniz siz de seans alabilirsiniz özel danışmanlık üzerinden. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Orada da hikayelerde soru cevap yaparak sizin sorularınızı yanıtlıyorum. O zaman konuya geçelim, haydi. Travma aslında birçok kategoriye ayrılabilecek bir durum. Çünkü aileden yana bir travma yaşanılmış olabilir ya da hayatıyla alakalı ciddi bir travma yaşanılmış olabilir ya da erkekler hakkında bir travma yaşanılmış olabilir. Tüm bunların dışında en zor ve en problemli olan tarzı da cinsel anlamda yaşanılmış travmalar. Bu sebepten dolayı insanlar evlenmeye bile yaklaşmayabiliyorlar. Bunu hem kızlar hem erkekler yaşayabiliyor. Ama kızlar çok daha duygusal varlıklar olduğundan ötürü iyice insanlardan uzaklaşabiliyorlar. Erkekler birazcık daha gizleyip içlerini atma modunda olabiliyorlar. Ama kızlar daha çok dışarı vurma durumu yaşayabilirler bu durumu. Çünkü sosyal hayatları oldukça fazla etkilenebilir. İnsanlardan uzaklaşmaları, antisosyal bir kişiliğe bürünmeleri olabilecek ihtimaller arasındadır. Benim bu videoda anlattığım bütün her şey aslında genelleyerek anlattığım şeylerdir. Çünkü insandan insana değişebilecek ruh halleri var ve bu insanlar özellikle psikolojik anlamda destek almadılarsa, kendi başlarına bir şeyleri halletmeye çalıştılarsa bu durumda daha da sıkıntılı bir hale gelmemize sebep oluyor. Çünkü sizi anlaması açısından özellikle hani iletişim faktöründe kendisini açması gerekiyor size. Tabii ki size güvenip bir travması olduğundan bahsetmesi ayrı bir mevzu. Çünkü karşı taraf belki de travmasını anlatabilecek kadar güvenebileceği bir insan göremiyor çevresinde ve seninle diyaloglarında bundan bahsettiyse ve bu yüzden de insanlardan uzak durduğundan bahsettiyse aslında sana bir nebze de olsa güvendiğinin işareti diye söyleyebilirim. Peki bu insanlara karşı yaklaşımımız nasıl olacak? Özellikle kadınlar olarak ben adlandırdım bu videoyu ama isterseniz erkekler konusunda da bir video çekebilirim. Özellikle erkeklerin sorduğu bir video olduğu için, çünkü sizin düşündüğünüz gibi onlar düşünmüyor. Sizin baktığınız gibi onlar bakmıyor olaylara ya da duygusal olaylara. Kendi gelecekleri hakkında karamsar olabilirler. Kendilerini toparlayamadılarsa özellikle ve etraflarından tam olarak bir duygu desteği almadılarsa oldukça psikolojik anlamda dengesizlikler yaşayabilirler. Bir insana bir anda güvenip sonrasında bir anda da soğuyabilirler arkadaşlar. Bu durumlardan birini yaşadıysanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz elbette. Yaklaşım tarzınız konusunda şöyle olmanız gerekli ki karşı tarafa oldukça hassas olmalısınız. Zaten durduk yere bir insan size travmasından bahsetmez ya da böyle bir olay olduğundan, bu kelimeden bahsetmez. Demek ki aranızdaki diyalogda birazcık daha güven olayını aşmışsınız ki sana bundan bahsetmiş.
Ama karşındaki insana oldukça yumuşak bir tavırla yaklaşman gerekli. Yani dışarıdaki diğer insanların sürekli kendisine zarar verebileceği psikolojisinde olabilir ve senin de ona zarar verebileceğin psikolojisi içerisinde olabilir. Duygusal anlamda kendisini tam olarak birisine teslim etmeye hazır değil halde olabilir. Bu sebepten dolayı sana bunu söylemiş olabilir ve gerçekten hoşlanmıyor olsa bile güvendiğinin büyük bir işareti olduğundan dolayı sana karşı bir yakınlık kurmuş ve aslında senin bu duruma nasıl bir tepki vereceğine dair de kafasında soru işaretleri olmuş demektir. Zaten durduk yere sen bir insanın travma yaşayıp yaşayamadığını anlayamazsın. Ancak onun ağzından çıkması lazım bu cümlelerin ve sen ondan sonra nasıl hareket edeceğini bilmeyebilirsin tabii ki. Öncelikle yaklaşım tarzın oldukça hafif, yani birazcık daha böyle onu anlayabilecek tarzda, çok üstüne gitmeden, çok fazla soruya boğmadan, eğer kendin istersen anlatabilirsin. Ben bak senin yanındayım. Gerçekten duygusal anlamda belki seni anlayamayabilirim ama senin yanında olmaya çalışabilirim. Bu süreci yalnız atlatmak zorunda değilsin. İnsanlara karşı güven kırıklığının olduğunun farkındayım. Ama ben senin güvenini kazanmak için elimden geleni yapabilirim tarzında konuşmalar sergileyebilirsin. Yani karşındaki insan, travma yaşamış olan insan aslında sana daha fazla güvenebilmek ister. Bu sebepten dolayı da sana bu cümleleri sarf edebilir. Ben böyle bir durum yaşadım, benden uzak dursan iyi olur, ben sana beklediğin şeyleri veremem tarzında konuşmalar sergilemiş olması aslında bir taraftan seni test ediyor anlamına da gelebilir. Çünkü acaba ben bunu söyledikten sonrasında yine benimle konuşmaya çalışacak mı? Yine benimle irtibat kurmaya çalışacak mı? Ona güvenmeli miyim? Daha çok şey anlatmalı mıyım? Gibisinden kafasından birçok soru işareti geçiyor olabilir ve senden yana gördüğü hareketlere bağlı olarak sana karşı daha da çok yaklaşıp ya da uzaklaşacağını kafasında test ediyor olabilir. Neden beni test ediyor? Neden böyle yapıyor dersen eğer, insanlara karşı çok önyargılı olduğundan ötürü sana böyle yaklaşıyor. Çünkü kolay kolay bir insana güvenemeyeceğinin de farkında. Belki sen de diyorsun ben de insanlara çok çabuk güvenemiyorum işte gibisinden söylüyorsun ama bu durumu bir travmatik olayla birleştirince senin yaşadığın duygunun kat be kat fazlasını yaşıyor karşısındaki insan. O yüzden de bu tarz insanlar genelde kendilerini çok güvende hissettikleri kişinin yanında dururlar ve onlarla bir evlilik düşünebilirler, onlarla ciddi bir ilişki düşünebilirler. Bu yüzden gerçekten bu insanı seviyorsan, bu insanın her koşulda ne yaşamış olursa olsun yanında olacağını belirten konuşmalar ve davranışlar sergilemen gerekli. Tabii ki bazı zamanlarda senden uzaklaşabilir. Bak ben böyle şeyler yaşadım, ben şu anda konuşmak istemiyorum, benden uzak dursan iyi olur tarzında konuşmalar sana sergileyebilir. Ama sonrasında yine sen onunla arada sırada da olsa konuşmaya devam edersen eğer, zaman içerisinde onun güvenini kazanmaya devam edersen tekrardan sana yakınlaşacaktır. Bu konuda bir korkun olmasın. Sadece seni test ediyor diye söyleyebilirim. Bazen de duygusal anlamda geçişleri olduğundan dolayı kimseye güvenmemesi gerektiğini tekrar tekrar kendisine hatırlatıyor. Bu sebepten dolayı sana birazcık güveniyormuş gibi hissettiğinde de senden uzaklaşıyor olabilir. Yani korkuları dolayısıyla aslında senden uzaklaşıyor. Sevgisizliği dolayısıyla değil. Çünkü sevgisizlik söz konusu olsaydı bu olayın içerisinde dönüp sana bundan bahsetmezdi. Direkt olarak seni hayatından atardı Ve ben istemiyorum derdi, sana travma olayından kesinlikle bahsetmezdi canım. Yani elimizde bir kavram var, sana bir nebze de olsa değer veriyor, bir nebze de olsa bir sevgisi var ve bir nebze de olsa güveniyor. Bu elimizdeki doneleri olabildiğince yükseltmemiz gerekiyor. Yükseltebilmemiz için ilk başta güven olayından başlaman gerekiyor. Yani bu süreçte kendisi senden uzaklaşsa bile sen onu düşünmeye ne kadar devam ettin, sen onun halini hatırını sormaya ne kadar devam ettin, onun yanında olmaya çalıştın mı yoksa başka insanlarla mı gezmeye çalıştın? İlk başta bu insanları sadece güven duygusundan yakalayabilirsiniz. Çünkü bu kişilerin en çok hasret olduğu duygu aslında güven duygusudur. Sevgi veya başka bir şey değil yani. Etrafındaki insanlar zaten ona saygı duyuyor olabilir ve saygı konusunda çok da bir şeye ihtiyacı olmadığını düşünebilir. Ama güven konusunda etrafındaki insanlara dahi güvenmiyor olabilir. O yüzden onu bu duygudan yakalarsanız eğer, ne kadar zaman geçerse geçsin onun yanında olduğunuzu belirten konuşmalar yaparsanız ve onu anlamaya çalışacağınızı, ne olmuş olursa olsun onun duygularına gerçekten önem verdiğinizi, onunla bir gelecek düşündüğünüzü, bunun öylesine bir duygu olmadığını belirten konuşmalar yaptığınızda ilk başta güzel tepkiler de alabilirsiniz ya da ters tepkiler de alabilirsiniz. Bu tamamen onun kendisini koruma psikolojisiyle yaptığı bir durumdur. O yüzden çok da korkmayın bu durumdan. Yani sizin biraz diretmeniz gerekiyor. Biraz daha azimli olmanız gerekiyor. Sizden uzaklaştığında tamam, arada sessizliğe bürünün, sürekli üstüne gitmeyin. Tabii ki sürekli mesajlar yağdırmayın güvenini kazanacağım diye. Bazen onu yalnız da bırakın ki kendi başına düşünebilsin. Evet, yalnızım, kendim düşünüyorum ve gerçekten bana değer verdiğinin farkındayım tarzında bir düşünce onun kafasında yer edinsin yani. Arada sırada da olsa onun halini hatırını sorun. Aranızda çok büyük böyle uçurum zamanlar bırakmayın. Mesela bir ay sonra yazmayın. Bir aydan daha kısa süreçlerde yazmaya devam edin. Bu süreç biraz uzun olabilir ve size güvenmesi için özellikle sizi kişiden kişiye değişecek şekilde daha yakın sürede de güvenebilir, daha uzak sürede de güvenebilir. Bir de bütün bunların yanında sizi ne kadar görebildiği, sizin ondan mesafe olarak uzak olup olmadığınız da çok önemli. Çünkü uzağındaki bir insana çok aşırı derecede güven duygusu beslemeyebilir bu insanlar. O yüzden yüz yüze de görüşebileceğiniz zaman dilimleri olması gerekiyor. En azından arkadaşça da olsa konuşabileceğiniz zamanlarınızın olması gerekiyor. Tabii bu arkadaşça konuşmalar içerisinde ona kanka ya da canım arkadaşım falan tarzında konuşmalar değil de <laughs> daha çok böyle hani sevgi dolu konuşmalar yapmanız daha iyi olacaktır. Güven duygusunu kazandığınızı hissettikten sonrasında artık ona sevgi anlamında sözcükleri verebilirsiniz. Saygıyı en sona bırakın. Saygı zaten tavırlarınızdan, onun sizin yanınıza durmak isteyip istememesinden, sizden uzaklaşmak istediğinde ona karşı duruşunuzdan zaten ortaya çıkacaktır saygı durumu. Yani bu süreç içerisinde olabildiğince zaten saygınızı gösteren tavırlarınız olacak. Direkt bunu en sona bırakın derken hani ona karşı, onun hayat görüsüne karşı ya da gelecek planlarına karşı Nasıl saygılı olduğunuzu en sonlarda söyleyin. Ama bu süreç içerisinde zaten onun sizden uzaklaşmak istediğinde tamam uzaklaşabilirsin ama bana güvenmen için ne yapabilirim? Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Senin hayatında var olabilmek için elimden geleni yapıyorum tarzında konuşmalarınız olabilir. Bu kişileri elde etmek ya da sevgilerini kazanmak kolay değildir. O yüzden bu savaşa hazır mısınız? Öncelikle bunu kendinize sormanız lazım. Gerçekten o kadar çok değer veriyor musunuz? Gerçekten onun için bekleyebilir misiniz? Bu soruları sormanız lazım kendinize. Eğer bekleyebilirseniz bu kişinin sevgisini kazanabilirsiniz ve ona karşı ne kadar fedakar olduğunuz, sevgi yaklaşımınız, centilmenliğiniz bu kişiler için oldukça önemlidir. Zaten güven duygusunu iyice aştıktan sonrasında yolun fazlasını kat etmiş oluyoruz. Daha sonrasında ise sevginizi gösterdikçe onunla daha çok görüşmek istediğinize dair, onu özlediğinize dair güzel sevgi sözcüklerini söyledikçe o travmatik durumlarını artık konuşma durumunuz da olmadığında artık tamamen ilişkiniz normal bir hale dönüşmeye başlayacak ve artık aranızda sevgililik durumunun olması da daha da kolaylaşacak demektir. Yani aslında bu kişilere sadece sevgili anlamında değil, aynı zamanda en yakın arkadaşıymış tarzında da yaklaşım göstermeniz iyi olacaktır. Çünkü bu insanlar kendilerini çok yalnız hissettikleri için sevgilisiyle hem her şeyini konuşabilmek hem de sevgili anlamında birçok şeyi yaşayabilmek isterler. O yüzden yeri geldiğinde en yakın arkadaşıymış moduna da bağlayabilirsiniz. Tabii ki yine arkadaşım, kankam demeyin. Ben yaklaşım tarzınızdan bahsediyorum. Yani size o kadar çok güvendikten sonrasında zaten birçok şeyi anlatabileceğinden ötürü bir taraftan en yakın arkadaşı oluyorsunuz zaten. O yüzden çok da problem olmuyor. Tabii bu süreç travma olayına olabildiğince konu edinmemeye çalışın. Yani sürekli o konuyu açmayın, siz sorgulamayın. Kendisi anlatmak isterse anlatsın ama üstüne gitmeyin, baskı kurmayın arkadaşlar. Sonraki süreç içerisinde de size karşı yaklaşımından ve sevgi yaklaşımından yana içiniz biraz daha ferahsa, daha iyi hissediyorsanız bu kişiyle ciddi düşündüğünüze dair konuşmalarda yapın. Çünkü aslında sizden beklediği durum da bu olacaktır. Çünkü kolay kolay içini açmayan bir insan olduğu için içini açtığında da bunun bir sonucunun olduğunu da hissedebilmesi veya görebilmesi gerekli. Anlatacaklarım bu kadardı. Travma yaşamış kızlara karşı yaklaşım tarzınız nasıl olmalı konusunu umarım beğenmişsinizdir. Sizin de sorularınız cevaplanmıştır diye umuyorum. Siz de benden özel danışmanlık isterseniz kafuleri.com'a gelebilir, oradan randevu ayarlayabilirsiniz. Instagram üzerinden soru cevap yapıyorum. Orada da ücretsiz bir şekilde aslında hikayelerimden sorularınızı yanıtlayabilirim. Diğer videolarımı şuralardan izleyin arkadaşlar. Sizin için yararlı ve verimli olacak videolar olabilir. Başka bir konu isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sizin gelmeniz, artırmanız bu kanalı beni de çok mutlu ediyor. Bana teşvik olmak için de süper teşekkür atabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.